Şöyle.
Bereket versin arkadaşlar.
Bu telefona kılıfa takamıyor değil mi?
İstersen takabilirsin abla.
Takabilir miyiz o zaman?
Onlar parça ekstradan var. İstediğin şekilde takıp kullanabilirsin. Bunlar ekstra parçalar.
Böyle olmaz değil mi?
Bir saniye alabilir miyim? Burada şarj soketi var.
Şuraya olmuyor mu? Evet.
Biraz
Şimdi telefon sıkıntı etmez.
şu da var ekstradan eğer takmak isterseniz.
O ne oluyor?
Ben de anlamadım ne olduğunu abla. İstersen o da telefonu çizmesin diye de olmuş olabilir bu. Bir saniye. Şurada bir şey yapalım. Bunu da oraya takalım. Belki de telefonu çizmesin diye olabilir bu bu şekilde.
Belki.
Önce bunu alalım. Telefonu çizmesin diye bu şekilde. Ben takayım isterseniz bir saniye.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Ver isterseniz onu da poşete koyalım. Şurada ekstradan tozlanmasın.
Merhabalar Murat Bey.
Evet. Güle güle kullanın, iyi günler.
Nasılsınız Murat Bey? İyi misiniz inşallah? İyi, güzel. Bir dakika.
Abi telefon tamir ediyor musunuz camı?
Tabii yaparız abla. Ne telefon bakabilir miyim? Kapak mı değişecek?
Ne?
Yaparız. Ama yalnız e, bu orijinal gibi bu kenarlar oturmuyor. Bir tarafı boşluk kalıyor.
Nasıl?
Onu söyleyeyim. Şimdi bak burası sıfır yapışık. Bu kapak değiştiğimiz zaman yeni takacağımız kapak bir tarafı bu şekilde açık kalır. Tam burası gibi çıkmıyor.
Niye?
Yeni çıkan şeyler bu üzerindeki orijinaller gibi değil. Nereye yaptırırsan yaptır şu şekilde bir kenarı boş kalır.
Ne kadar yapıyorsunuz?
Ne kadar yapıyoruz? iki yüz elli lira.
Lan bakın.
Sizinle.
Belki bin liranı boşluk.
Aleyküm selam. Selam Bey, aleyküm selam.
Boşluk kalırsa düşme gibi bir şey olmaz değil mi?
Yok, düşmez, imkanı yok. Aynı üzerindeki gibi yapışık kalır, düşmez. Hafif bir şu şekilde bak benim anlatmak istediğim. Bak burası sıfır yapışık.
Hı hı.
Burası mesela hafif bir boşluk var. Aynı bunun gibi olur. Düşme olmaz.
Ne bakın? Abi iki yüz de yapar mısın? Kılıf da alacağız biz.
Abi iki yüz elli ben fiyatlarda yüksek söylemiyorum.
Tamam düz iki yüz yap da kılıf da alacağız ya.
Yok. iki yüz lira kapağın gelişi var. elli lira da eleme alıyorum. iki yüze takamam.
Bunlar ne kadar?
yüz lira onlar.
Ne? Buna göre kılıf var mı?
Var.
Hı. Bunlar tek mi?
Evet bunlar var. Şimdi telefonun modeli çok kalmadı.
Var mı zaten? Öyle de var. Aynı yani.
Aleyküm selam.
Tamam abi kalsın.
Tamam.
Kolay gelsin. Hayır, yok.
İyi ya Cio. Müşteri gelik. Niye?
Görelim ki olmuyor. Bazen dur dedim, karışmayalım. Sonra biz bize gene ister ayırırsın ister ayrılmasın. Kalsın böylece.
Kaç kişi var izleyici?
Şu anda beşe düştü. on üç, on üçe kadar çıktı. Ya daha yeni açtık ha. Çıkar bu da. Şimdi bu şeyler elliye altmışa geçen gün onun bir sayfam vardı aynı böyle. Böyle beş tane şeyle başladı, altmışa yetmişe kadar yükseldi. Sıkıntı yok. Evet dostlar. Gördüğünüz gibi telefoncudayız. Uzun zamandır görüşemiyoruz. Tekrardan yayınlarımıza hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Ee, inşallah bir ara bir yayına başlayacağız artık. Kapatıyorum hacı. Tüm telefon.